Adalete erişim ilkeleri zedelenmiş durumda.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal, medyaya yönelik yürütülen operasyonun kin gütme davasına dönüştüğünü söyledi.
Gözaltı süresi bugün saat 1.30'da bitti. 1.30'dan sonraki oradaki ifadeler eğer de artık bitmese gayet rahat hukuksuz olur. Gözaltının devamı açısından hukuk dışı bir tutuklama olur. Bir.
Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi olan Milletvekili Tanal, Hatay E tipi kapalı cezaevinde inceleme yapmak üzere komisyon üyeleriyle beraber Hatay'a geldi. Cezaevi önünde inceleme öncesinde gündeme ilişkin gazetecilerin sorularını cevaplayan Tanal, Cumhuriyet savcılarının emniyet bünyesinde ifade almasının kanun dışı olduğunu vurguladı.
Bu şunu gösterir. Oradaki emniyet mensupları tarafından ifade alınmadı. Demek ki siyasi iktidar emniyet mensuplarına güvenmiyor. Onun için güvendiği Cumhuriyet Savcısını bizzat oraya gönderip onunla ifade aldırttılar.
İstanbul'da yürütülen operasyon kapsamında yapılan gözaltı sürelerinin 13.30'da bittiğine işaret eden Tanal, gözaltı süresi bugün 13.30'da bitti. Bugünden sonraki oradaki ifadeler eğer bitmezse gayet rahat hukuksuz olur. Gözaltının devamı açısından hukuk dışı bir tutuklama olur. Ceza Mahkeme Kanunu'nda Cumhuriyet savcılarının gidip emniyetin bünyesinde silahların gölgesinde ifade alması kanun dışıdır. Bu dava aslında şu anda İstanbul'da yürütülen basına yönelik dava bir siyasi davadır. Bu hesaplaşma davasıdır. Bir kin gütme davasıdır. Demokratik hukuk devletlerinde kin güdülmez. Devlet kinle idare edilmez. Devlet hukukla idare edilir. Devletler hukukla yaşar diye konuştu.
Son olay şu anda İstanbul'da ceza adliyenin içerisinde sulh ceza hakiminin bulunduğu koridorda polis tarafından etten örülmüş durumda. Avukatlar koridora sokulmuyor. Adalete erişim ilkeleri zedelenmiş durumda.